Hello everybody.
Hello. <laughs>
My name is Canan.
My name is Cansu.
Evet sevgili beşlerimiz, bu videomuzda size birinci ünitemiz Hello ünitesini anlatacağız. Tahtada gördüğümüz gibi birinci ünitemiz Hello olacak. Öncelikle tanışma videolarını öğreneceğiz. Yani bir kişiyle İngilizce nasıl tanışırsınız onu anlatacağız. Ve bunun için kızımla size bir küçük bir video hazırladık. Önce onu izleyelim bakalım. Hello.
Hello.
Come here. <laughs> My name is Canan. What is your name?
My name is Cansu.
How are you, Cansu? Fine.
Fine, thanks.
Nice to meet you, Cansu.
Nice to meet you, Canan. <laughs> See you.
See you. Evet, şimdi burada küçük bir diyalogumuz var. Ve bu diyalogumuzu şuradaki kelimelerimizle ne yapacağız? Tamamlayacağız. Evet, başlayalım bakalım. Hello, my nokta nokta is Tobias. Bakın burada ismini söylüyor. O yüzden nasıl tamamlayacağız? My name is Tobias. Şimdi karşı tarafta ismini öğrenmek isteyecek. What is your name? What is your name? Hi. Burada kendi ismini söyleyecek. I'm Defne. Benim ismim Defne. I am from. Bakın burada artık ülkeyi söyleyeceğiz. Nereli olduğunu söyleyecek. Ve bakıyoruz buradaki kelimelerimizden ülke ismi olan Germany var. Yani Almanya. I'm from Germany. Where are you from? Sen nerelisin? I'm from Turkey. Ben Türkiye'denim. Ve bilmemiz gereken bir diğer önemli sorulardan how many languages do you speak? Yani konuşmak. Yani sen kaç dil konuşuyorsun Defne? How many languages do you speak, Defne? Oh, two. English and Turkish. Nice to meet you. Yani tanıştığımıza memnun oldum Defne. Evet, burada son bir kelimemiz ne kaldı? Glad. Glad de aynı şekilde memnun olmak anlamında. Glad to meet you, Tobias. Evet, burada küçük bir tanışma diyaloğunu görmüş olduk.
Ünitemizin bir diğer konularından birisi de Countries and Nationalities, yani ülkeler ve milliyetler. Bununla ilgili size ödevde vermiştim daha önce. Bir de burada inceleyelim bakalım. Burada bayraklar, ülkelerin bayrakları ve onlar da ülkelerin isimleri ve milliyetleri yazılı. Mesela the U S A, yani bizim Amerika Birleşik Devletleri'nin İngilizce kısaltması. Ve milliyeti de American, Brazil, Brezilya, Brazilian, Brezilyalı, China, Çin, Chinese, Çinli, Egypt, Mısır, Egyptian, Mısırlı, England, İngiltere and English. We love English, right? France, Fransa, French, Fransız, Germany, Almanya, German, Alman, Greece, Yunanistan, Greek, Yunanlı, Yunan, India, Hindistan, Indian, Hindistanlı, Italy, İtalya, Italian, İtalyalı, Japan, Japonya, Japanese, Japonyalı, Japonyalı, Russia, Rusya and Russian, Rus, Spain, İspanya, Spanish, İspanyol, Turkey, Türkiye and Turkish, Türk. I'm from Turkey and I am Turkish. Ben Türkiye'denim ve ben bir Türk'üm. Okay? Evet, ülkelerle ilgili bilmemiz gereken temel şeyleri size anlatacağım şimdi çocuklar. Öncelikle burada küçük bir tablomuz var. Evet, ülke Türkiye, nationality Turkish, bakın Türk derken, and language yani dilimizde Türkçe. Russian burada ulusunu vermiş. Yani Rus. O zaman Rusya ne demekti? Russia. Russia, Rusya, Russian, Rus. The U S A yani Amerika Birleşik Devletleri. Ulusu American, Amerikalı. Ve dilleri de English, İngilizce. Daha sonra Italian milliyetini vermiş, İtalyalı. Ülkesi Italy, İtalya. Germany, Almanya demektir. Alman demek için German ve dilleri de German, Almanca. Milliyet ve, ve dil aynı. Britain, Britanya ülkesi oluyor ve nationality Milliyetleri English, yani İngiliz bunlar. Ve dilleri de English, İngilizce. Japanese, Japonyalı demek. Japonya demek için Japan. French, Fransız. Fransa demek için France. Spain, İspanya. Spanish, İspanyol. Ve dili de yine aynı şekilde Spanish, İspanyolca. China, Çin. Çinli demek için Chinese ve yine Çince Chinese. Bu ünitemizde bilmeniz gereken iki önemli sorumuz var. Bunları karıştırmadan iyi ayırt etmelisiniz çocuklar. Birinci sorumuz where are you from? Yani sen nerelisin? Burada hangi ülkeden olduğumuzu söylememiz gerekiyor çocuklar. Hangi ülkeden olduğumuzu. Evet, bu sorunun cevabı ne olacak? Hepinizin de bildiği gibi I am from Turkey. Ben Türkiye'denim. What is your nationality? Artık nationality diyorsak ulusumuzu yani milliyetimizi söylememiz gerekiyor. Hangi milliyetteniz? Türk. I am Turkish gibi. Yani şu iki soruyu iyi ayırt etmeniz gerekiyor. Şurada örnekte bakarsak. I'm from Italy. Ben İtalyan, İtalya'danım. O zaman milliyetim ne? I am Italian. I am from the U S A. Amerika'danım. O zaman milliyetim I am American. I am from nokta nokta I am Turkish. Milliyeti söylemiş. Bakın burada from'dan sonra ülkeyi yazmamız gerekiyor. Turkey. I am French. Fransızım. O zaman hangi ülkedenim? I'm from France. Fransa'danım. I'm from Germany. Almanya'danım. O zaman ben bir I am German. Ben bir Almanım. Evet, bunları ülkeler ve milliyetler konusunda bilmeniz gereken bunlar çocuklar.